Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş sekizinci kuruluş yıl dönümü on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nda Uşak İl Emniyet Müdürlüğü'nün düzenlediği törenle kutlandı.
Törene Uşak İl Emniyet Müdürü Ayhan Karaduman, İl Jandarma Komutanı Fahri Semiz ve emniyet personelleri katıldı. Tören, Uşak İl Emniyet Müdürü Ayhan Karaduman ve emniyet mensuplarının şehitlik ziyaretiyle başlayıp on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nda çelenk sunumuyla devam etti. Uğur T V mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Uşak İl Emniyet Müdürü Ayhan Karaduman, Türk Polis Teşkilatı'nın halkın güvenliği ve huzuru için büyük bir fedakarlıkla çalıştığını vurguladı.
Mensup olmaktan gurur duyduğumuz Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş sekizinci yılını gururla idrak ediyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Türk Polis Teşkilatı her zaman olduğu gibi bundan böyle de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin hizmetinde, onun e, güvenliğini ve asayişini sağlamak için yedi yirmi dört cansiperhane görev yapmaya devam edecektir. E, biz de Uşak Emniyeti olarak aynı şekilde Uşak e, halkının hizmetindeyiz. Arkadaşlarımızla birlikte e, bugünü idrak etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.